Sadece asgari ücrette yapılacak artışlar Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yetmiş yıldır e, inşa etmeye çalıştığımız, güçlendirmeye çalıştığımız toplu sözleşme düzenini yerle bir eder. Dolayısıyla toplu sözleşme düzenini e, ortadan kaldıracak bir düzenlemeye bizim evet dememiz mümkün değil. Evet, ülkemizde asgari ücretli çalışanlar toplam çalışanların yüzde kırk beşini e, karşılamakta. Büyük bir oran bu. Bunların yaşadıkları mağduriyetlerin farkındayız ve bunun içindeyiz. Asgari ücrete yapılacak artışlar aynı oranda kamu ve özel sektör toplu sözleşmelerimize de yansıtılması kaydıyla biz bu düzenlemeyi yapılmasını ve onun bir an evvel hayata geçirilmesini istiyoruz. Asgari ücretle ilgili tartışmaların bir boyutu da komisyonun yapısıyla ilgili. Hak İş baştan beri Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yapısının antidemokratik, temsilden çok uzak, kapsayıcı olmayan, katılımcı, katılımcı yaklaşımlara uzak, adeta bin dokuz yüz yetmişli yıllardan kalan eskimiş, köhnemiş bir yapıdan bahsediyoruz. Böyle bir yapıyla artık bugünkü Türkiye'nin sorunlarını, asgari ücretten beklentilen çözümlerini gerçekleştirmek ne yazık ki mümkün değil. Onun için asgari ücretin yapısının süratle değişmesi gerekiyor. Komisyonun yapısının, komisyonun üyelerinin, komisyonun etkisinin, toplam komisyon üyeleri içerisinde e, hükümetin bu kadar yüksek düzeyde ağırlığının olması gibi konuların bütünüyle masaya yatırılıp gözden geçirilmesi gerekiyor. Biz üzülerek söylüyorum, bütün bu taleplerimizdeki haklılığımız birkaç yılki asgari ücret komisyonu, asgari ücret tespit komisyonu toplantı sürecinde yaşadık. Bizim e, rakibimiz olan konfederasyonların aslında bizim haklılığımızı teyit eder bir tutum aldılar. Sayın Türk İş Başkanı Ergün Atalay bizi Asgari Ücret Komisyonu'nda yer almamamıza rağmen, Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda bulunmamamıza rağmen asgari ücrette dayanışma içerisinde olmamızı ve onun için birlikte çalışmamız talebinde bulundu. Aslında biz tam da bunu Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun içinde görmek istiyoruz. Türkiye'de Ekonomik Sosyal Konsey'e üye her konfederasyon, işçi konfederasyonları Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda üyeleri oranında temsil edilmeli talebimizi aslında Sayın e, Atalay bizi davet ederek bu talebimizin ne kadar haklı olduğunu da kabul etmiş oluyor. Biz komisyonda yokuz, dolayısıyla burada yer almayız demedik.
Tam tersi Sayın Başkan Ergün Atalay'ın davetini kabul ettik. Birlikte çalıştık. Çok da verimli, çok da olumlu bir çalışma süreci yaşadık. Gerçekten e, gerek komisyondaki Türk İş'e bağlı sendikaların e, yöneticileri, gerekse bizimle temas kuran ekip başarılı bir süreci e, geç, geride bıraktı ve asgari ücrette de yakın tarihimizdeki en yüksek oran belirlenmiştir. Yine bu asgari ücrette bizim hep altını çizdiğimiz, uzun yıllardır seslendirdiğimiz e, vergi konusunu ilk defa Asgari Ücreti Tespit Komisyonu ile beraber gündeme aldık. O Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nde asgari ücretle ilgili yapılmış en büyük reformdur. Yeterli değildir elbette. Daha büyük oranda daha fazla gelirlerin vergi dışı bırakılması talebimiz istisna ama bu asgari ücrette, asgari ücret tutarındaki bütün gelirlerin, sadece asgari ücrette çalışanların değil, bütün çalışanların ücretlerinin vergi dışı bırakılması bence tarihi bir adımdı. Onun için bu komisyonda gayri resmi olarak bulunduk ama bu başarılarda bizim de ciddi katkımızın ve payımızın olduğunu biliyorum. Yeni asgari ücretinde e, Türkiye'nin bu olağan dışı, hesaplanamayan, hiç kimsenin hesabında olmayan bu yeni durumun asgari ücretin bir yıl beklenmeden Temmuz ayında asgari ücret komisyonunun toplanmasını ama bu komisyonla beraber başta kamu çerçeve protokolü ve özel sektörde imzaladığımız toplu sözleşmelere de aynı oranda artışların sağlanması kaydıyla biz bunu destekliyoruz ve istiyoruz.